Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde Jungle Scout yazılımının incelemesini yapacağız. Jungle Scout nedir? Aslında Helium on gibi Amazon ile eş zamanlı olarak kullanıcılarına veri sağlayan bir yazılımdır. Bizim bunu kullanma amacımız nedir? Aslında Helium on'a göre daha az özelliğini kullanacağız. Jungle Scout'ta kullanacağımız en büyük özelliklerden birisi günlük satış verileri. Örnek bir inceleme yapacak olursak diş taşı setine geldiğimizde burada altta Jungle Scout eklentimizin açıldığını görüyoruz. Bu sizde gözükmez çünkü Jungle Scout'un kendi özelliklerinden birisidir. Burada bize neler gösteriyor? Günlük satış hacimleri, satıcı sayısı, markası, F B A mi yoksa F B M mi yapıyor? Listenin açılış tarihi, tüm bunları buradan görebilirim. Daha detaylı incelemek istediğimde sağ tarafta bulunan Jungle Scout eklentisine tıkladığımda bir pencere açılacak. Buradan verileri inceleyebiliyorum. Bizim burada kullanacağımız veriler burada günlük satış sayıları. Buradan yüksekten alçağa tıkladığımda bana günlük en çok satandan daha az satana doğru bir sıralama gerçekleştirecek. Bizim Jungle Scout kullanmamızdaki en önemli olaylardan birisi de bu günlük satış tahminleri. Örneğin en üstteki arkadaşımız günlük üç yüz yetmiş dokuz adet satış yapıyormuş. Bu veri aslında bugünün verisi değil, yirmi dört saat öncenin verisi oluyor. Birebir şekilde doğru mu oluyor? Hayır, birebir bir şekilde olmuyor. Bazen biraz yukarısı, bazen de biraz aşağısı oluyor. Bunu ben kendi ürünlerimde de test ettim. Örnek veriyorum, günlük yüz yetmiş satan ürünümü yirmi dört saat sonra Jungle Scout'ta kontrol ettiğimde yüz yetmiş yedi adet olarak gözüküyordu. Yani biraz yukarısı biraz aşağısı oluyor ama hemen hemen doğru verileri burada bize sağlıyor. Peki bizim burayı kullanma amacımız nedir? Bizim burayı kullanma amacımız, örnek olarak diş taşı setine baktığımda aslında günlük satışların çoğunu ilk üç listenin bölüştüğünü görüyorum. Geri kalanların satışlarının diğerlerine göre çok çok az olduğunu görüyorum. Bu bizim için neyi ifade ediyor? Diş taşı setinde örneğin günlük bin adetlik bir satış hacmi var. Bu bin adetin kaçını hangi liste aldığını, doğru orantılarda mı paylaşıldığını yoksa listelerden birinin satışlara hükmedip hükmetmediğini buradan görebiliyorum. Örnek olarak günlük bin adet bir satış olduğunu düşünürsek buradaki bin adetin neredeyse dokuz yüz adetini şu üç marka kendi aralarında bölüşüyor. Geri kalan satışlarda buradaki arkadaşlar kendi aralarında bölüşmüş. Aslında bu ürünün satılabilir olması için nasıl bir grafik olması gerekiyordu? Buranın üç yüz yetmiş dokuz, iki yüz altmış dokuz, iki yüz kırk beş, iki yüz, yüz seksen beş, yüz yetmiş, yüz elli, yüz yirmi beş gibi bu şekilde aralarında çok fark olmadan düzenli bir şekilde aşağı doğru inmesi gerekiyordu. Ancak burada üç yüz yetmiş dokuz, iki yüz altmış dokuz ve iki yüz kırk beşten sonra birden altmış üçlere kadar iniyor. Bu da demek oluyor ki aslında satışlar ilk üç sıradaki marka hükmettiğini, geri kalanların ise daha az satışlar aldığını görüyoruz. Bu bizim için iyi bir grafik değil. Dediğim gibi bizim aradığımız grafikler şu şekilde olacak.
üç yüz yetmiş dokuz, iki yüz altmış dokuz, iki yüz kırk beş, iki yüz yirmi, iki yüz, yüz seksen, yüz altmış beş, yüz kırk, yüz yirmi dokuz gibi bu şekilde aralarında çok fark olmadan düzenli bir şekilde aşağı inmesi gerekiyor. Bu şekildeki grafiklerde şunu anlıyoruz. Ortada bir satış hacmi var günlük ve bu satış hacmi geri kalan tüm satıcılara eşit bir paydada bölündüğünü görüyoruz biz. Bu bizim için iyi bir grafik değil dediğim gibi. Diğer alanları inceleyecek olursam burada yedi rakamını görüyorum. Nedir bu? Jungle Scout bir ürünü analiz ettiğinizde size on üzerinden bir puan verir. Bu puan da Jungle Scout'a göre şu demek oluyor. Ben size on üzerinden yedi veriyorum. Yani bu ürünün satış potansiyeli güzel. Program bize burada yedi rakamıyla bunu ifade ediyor. Sol tarafa geldiğimde buradaki yedi yüz doksan dokuz ne anlama geliyor? Bu yedi yüz doksan dokuz da tüm listelerin yorum sayılarının ortalamasıdır. Burada baktığımızda mesela bir üründe altı bin dokuz yüz doksan bir, bir üründe yirmi bir bin, bir üründe dört bin dokuz yüz, bir üründe yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi bir gibi sayılar var. Tüm bunların ortalaması yedi yüz doksan dokuzmuş. Burada bize yorum ortalamalarını gösteriyor. Buradaki price bölümü tüm listelerin fiyatlarının ortalamasıdır. Yani diş taşı seti ortalama on altı nokta altmış üç dolara satışta bulunuyormuş. Dediğim gibi bunlar ortalama, daha yükseğe satanlar da var, daha aşağı satanlar da var. Sol tarafta geldiğimizde burası aylık satış ortalamasıdır. Yani tüm listeler aylık ortalama on dört bin yüz üç dolar ciro yapıyormuş. Burası da aylık ortalama satış birimidir. En sol tarafta da aylık satış adetini görüyoruz, ortalama. Yani diş taşı setinde tüm listeler aylık ortalama yedi yüz elli altı adet satış yapabiliyormuş arkadaşlar. Burada dediğim gibi birisi on üç bin yapıyor, birisi yüz seksen dört yapıyor, birisi bin üç yüz, birisi dört bin üç yüz yirmi beş. Tüm bunların ortalaması yedi yüz elli altıymış. Bizim Jungle Scout kullanma amacımız bu verilere erişmektir. Bunu nerede kullanıyoruz? Önce Helium on'de ürünümüzü arıyoruz. Arama hacimlerine bakıyoruz. Yükselen mi düşen mi trendde olduğunu görüyoruz. Eğer liste ilk aşamada Helium on'de bize satılabilecek potansiyelde gözükürse daha sonra Jungle Scout'ta gerekli incelemelerini, satış dağılımlarına bakıyoruz. Aylık satış hacimlerine bakıyoruz. Yorum ortalamalarına bakıyoruz. Buna göre ürünümüzü değerlendiriyoruz. Jungle Scout'ta kullanacağımız özellikler bunlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.